Sevgili dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, modern fizikoliğe hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, yine bir T Y T denemesiyle birlikteyiz. Tabii ki arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın. Demeyi biz de unutmayalım. Evet, doğru yanlış, doğru adresmiş arkadaşlar, pardon. Doğru yanlış diyorum. Doğru Adres Yayınları başarı için doğru adresmiş. Evet, A kitapçığı ama cevap anahtarımız var mı yok mu bilmiyorum. İçine bakacağız arkadaşlar. Çünkü kurumlardan alıyorum. Bazen cevap anahtarı oluyor, bazen olmuyor. Olsa tabii daha iyi olur sevgili arkadaşlar. Fakat olmadığı zaman da ne yapalım? Çünkü arkadaşlar oradan oraya, oradan oraya bir şekilde çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Bakın sabahın efendime söyleyeyim çok erken vakitlerinde, şu anda saat beş gibi e, deneme çekiyoruz. Çünkü gün içerisinde yoruluyoruz. Akşam da yoruluyorum arkadaşlar. Dolayısıyla kafayı toparlayamıyoruz. Yani video çekerken kafamın çok net ve dinç olması gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar ne yapıyoruz? Sabah namazından sonra çekmeye çalışıyoruz sevgili arkadaşlar özellikle. Haydi ya Allah. Birinci sorumuz sevgili dostlar, aynı maddeden tanecikler arasındaki çekim kuvvetlerine kohezyon. Evet. Yani kardeş. Farklı madde tanecikler arasındaki çekim kuvvetine adezyon. Evet. Yani arkadaş. Arkadaş farklı, kohezyon. Arkadaşlar kardeş aynı cinsten geliyor. Maddelerin birbirini tutması ya da başka maddelere yapışması kohezyon ve adezyon kuvvetinin evet dengesine bağlıdır. Şimdi arkadaşlar tabi adezyon kuvveti büyükse ne yapar? Yapışır. Yani mesela ıslatır. Su camı ıslatır. Fakat arkadaşlar civa bulunduğu tahtayı veya camı ıslatmaz. Çünkü civada arkadaşlar kohezyon kuvvetleri civa ile tahta arasındaki adezyondan daha büyüktür. Arkadaşlar suyun cama yapışması da bize neyi gösteriyor? Adezyon kohezyondan daha büyüktür. Yani ıslatma şartı adezyon büyük kohezyon. Fizik öğretmeni derste yukarıdaki bilgiler verdikten sonra öğrencilerden kohezyon ve adezyon olaylarına günlük hayattan örnekler vermesini istemiş ve bazı öğrenciler aşağıdaki örnekler vermiştir. Buna göre öğrencilerin verdiği hangi örnekler doğrudur? Yağmur damlalarının pencere camına yapışarak kalması adezyona. Aslında arkadaşlar adezyona derken burada adezyon da var, kohezyon da var. Yani burada su damlalarının tamamen dağılmasını engelleyen nedir? Kohezyondur. E, su damlalarının cama yapışmasını efendime söyleyeyim sağlayan nedir? Adezyondur. E, dolayısıyla arkadaşlar yani aslında neyse yani adezyon örnektir. Evet, burada diyebiliriz. Fazla e, düşünmeyelim. Türkçe'de fazla düşündüğün zaman sıkıntı sevgili arkadaşlar malum. Yüzeye damlatılan civa damlasının küresel şekilde kalması kohezyona. Evet, bu kesinlikle doğru. Vantuzlu askının, evet yani bunlara ne diyor arkadaşlar? Öpücük. Şöyle Öpüyorsun. Buraya yapıştırıyorsun kardeşim. Duvara yapışması adezyona örnek. Niye arkadaşlar? Farklı cins moleküller birbirini tutmuştur. Dolayısıyla üç tane muhterem de burada doğru bir örnek vermiştir diyoruz sevgili dostlar. Evet, ikinci sorumuz ne diyor? Mert yazdıkların, e, yazdıklarındaki kuyudan su çekmek için elektrikli su motoru almak isteyen babasına fizik bilgilerini kullanarak yardım etmek istiyor. Verimi en yüksek olan motoru almak isteyen babasına Mert, evet, tavsiyelerinde bulunduğuna göre babası bunlardan hangilerine uyarsa amacına ulaşmış olur. Vay Mert vay, maşallah. Bakın arkadaşlar, fizik bilmenin faydaları görüyorsunuz değil mi kardeşim? Aynı işi daha az elektrik enerjisi harcayarak yapan motoru tercih et. Tabii ki. Aferin lan. Çünkü arkadaşlar verim ne? Bakın aynı iş. Alınan iş bölü verilen iş. Yani alınan enerji bölü verilen enerji. E tabii ki arkadaşlar aynı işi daha az elektrik. Şuraya şöyle bir yazalım. Bir de görün. Verim eşittir alınan W alınan alınan iş bölü W verilen. Bunu arkadaşlar enerji de diyebilirsiniz. Yani alınan enerji bölü verilen enerji. Len. Evet. Aynı işi daha kısa sürede yapan motoru. Bu arkadaşlar motorun gücüdür. Yani bu motor daha güçlü olmasını istiyorsan. Bununla ilgisi yok. Bu güç. Aynı sürede daha fazla iş yapan motoru. E zaten arkadaşlar iki ile üç aynı. Ya aynı işi daha kısa sürede yapmakla aynı sürede daha fazla iş yapmak aynı şey değil midir sevgili arkadaşlar? Yani Allah yardım etsin. Yalnız bir cevabımız Adıyaman diyoruz sevgili arkadaşlar. iki ve üç direkt birbirinin aynısı. Fakat arkadaşlar ne yapmış? Kelimelerin yerleri değiştirilmiş. Yani kulağını bir buradan gösterirken bir şuradan göster. Kulağın burada böyle dolanmış. Bak kulak. Biri direkt kulağını böyle göster. Biri de direkt böyle geliyor. Diyor bu kulak. Evet. İşte arkadaşlar yani bu sınavlarda böyle mecburen vatandaş ne yapsın? Fena bir soru değil. Güzel bir soru arkadaşlar. Hani böyle olayı biraz daha e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Dramize ediyor ya da bir senaryo şeklinde anlatmaya çalışıyor yeni nesil sorular. Ama bildiğimiz fizik kanunları aynen kanunlardır sevgili arkadaşlar. Newton kanunları da tabii ki hala geçerlidir ama belli bir boyutta, unutmayın sevgili arkadaşlar. Hala efendime söyleyeyim atomun dışındaki ve ışık hızına göre çok çok küçük olan hızlarda Newton kanunları geçerliliğini on yedinci yüzyıldan itibaren devam ettirmekte.
Evet, Ahmet oda sıcaklığında duran aynı yapıda farklı büyüklükteki iki patatesi alarak sıcak bir fırın içine bırakıyor. Bir süre sonra fırından alıp sıcaklarını ölçtüğünde patateslerin sıcaklığının eşit olduğunu görüyor. Buna göre sevgili arkadaşlar aynı ortamda zaten yeterince kalmış. İkisi de sıcaklığı aynı olmalıdır. Yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, fırın içindeyken büyük patatesin soğurduğu enerji küçük patatesin soğurduğu enerjiden daha fazladır. E tabi arkadaşlar burada alınan ya da verilen enerji soğurduğu dedi Q eşittir M C delta T. E arkadaşlar büyük patatesin M'i daha büyük olduğu için, M C'si daha büyük olduğu için e, delta T'ler aynı. Çünkü ilk ve son sıcaklığı aynı. O halde Q'su daha büyük olur. Fırından al, alındıkları anda iki patates ısıca yalıtılmış bir ortamda birbirine temas edecek şekilde bırakılırsa büyük patatesin küçük patates transferi gerçekleşir. Yanlış. Çünkü sıcaklıklar aynı ise ısı transferi olmaz. Isı transferinin olabilmesi için, ısı akışının olabilmesi için, ısı alışverişinin olabilmesi için ne olması gerekiyor? İlk sıcaklarının farklı olması gerekiyor. Eledim. Evet, ikiye eleyelim. Şöyle cevap şıklarında eledim. Bir olacak. Olmayanı eledim. üçe bakıyorum. Patatesler ısıca yalıtılmış ortamlarda eşit sıcaklıktaki yeterince büyük özdeş buz kalıplarının üzerine ayrı ayrı konulduğunda büyük patates daha fazla buzu eritir. E tabii ki arkadaşlar. Niye? Çünkü büyük patatesin iç enerjisi daha fazla. Evet. Bu arkadaşlar ısı daha fazla dersek yanlış. Bir maddenin ısısı olmaz ama iç enerjisi olur. Q iç enerji eşittir arkadaşlar. Tabii bunun hem potansiyel enerjisi var hem de arkadaşlar ne var? Kinetik enerjisi var. Sıcaklığı aynı olmasına rağmen daha fazla ısı soğurmasının neden arkadaşlar? İşte ısı sığasının büyük olmasıdır. E bunun arkadaşlar daha fazla ısı soğurmuşsa daha fazla da ısı verecektir. Yani M C T diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu iç enerji. Daha fazla olduğu için daha fazla ne yapacaktır? Zaten bunu arkadaşlar çok bir şey bilmeye gerek yok. Yani şuradan birini çağırsak fizik bilmeyen birini bile bu üçün doğru olduğunu söyler yani. Güzel kardeşlerim. Evet. Dördüncü sorumuz. Vay maşallah. Ne diyor bu dört? Şöyle alalım. Düzgün bir şekilde. İletken düz bir telden akım geçtiğinde tel çerçevesinde manyetik alan oluşur. Evet. Tel çerçevede deseydik. Neyse. Oluşan manyetik alanın büyüklüğü telden geçen akım şiddetiyle doğru. Tele olan dik uzaklığa ters orantılıdır. Yani arkadaşlar burada şu formülün Türkçesini söylüyor. Bu manyetik alanın büyüklüğü K iki I bölü D ile verilir. Güzel kardeşim. Tamam.
Yönü de sağ el kuralı ile bulunur. Sağ el kuralı arkadaşlar baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde teli şöyle avuçladığımızda bakın. Burada ne yaptı? İçe doğru girdi. Burada dışa doğru. Fakat anahtarı kapattığınızda akım şöyle geçiyor. Evet arkadaşlar. Aynen gösterdiğim gibi oldu. Akım geçti. İşte baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde avuçladım. Dört parmak içe doğru, dört parmak dışa doğru. Yani şu tarafta arkadaşlar her noktada tabii ki içe doğru olacak. K'nın bulunduğu yerde de dışa doğru. Bu da noktayla gösteriliyor. Demek ki çarpı iç nokta dış diyoruz. Güzel kardeşlerim. Evet, şekildeki düzenek, düzenek üreteç S anahtarı ve iletken telle oluşturulmuştur. Tamam. S anahtarı kapatıldığında tele dik uzaklardaki K L M nokta hangilerinde oluşan manyetik alanlar eşittir? Bak sevgili dostlar. Şimdi diyeceksiniz ki uzaklık burada aynı ama biri içe biri dışa. Manyetik alanlar. Manyetik alan vektörel bir büyüklük. Yönü var işte sevgili dostlar. İçe dışa. E, L'de de D'de, e, N'de de lale ve nane. D'ler aynı. E zaten şuradakilerin hepsi aynı. K iki I. Dolayısıyla arkadaşlar yön de aynı. Cevabımız lale ile nane. Yani Denizli. Lale ile K ya da bakın L ile K ya da N ile K olmaz sevgili dostlar. Mesela burada ne yapmış? Bir de K L N vermiş. Ha, büyüklükleri eşittir dese tamam. Hangi noktalarda manyetik alan büyüklükleri eşittir? O zaman cevap Edirne. Fakat hangilerinde oluşan direkt manyetik alanlar eşit diyorsa yönünü de dikkate alacağız. Cevabımız Denizli, Diyarbakır. Evet sevgili dostlar, geldik beşinci sorumuza. beş, altı, yedi. üç sorumuz kalmış. Güzel. Akışkanlarda akış hızı ile akışkan basıncı ters orantılıdır. Doğru. Akışkanların hızının arttığı yerde çevresine yaptığı basınç azalır. Yani onu söylüyor. Bir akışkanın akış hızı arttığında etrafına yaptığı, çepere yaptığı basınç. Etraf dediği çeper. Yani şuraya, şuraya, şuraya. Demek ki şurada basınç daha az, daha az yükselecek. Evet, düzeneklerden hangileri kullanılabilir bu olayı incelemek için? Evet, şurada gittikçe kesit alanı azaldığı için hız artacak sevgili arkadaşlar. Şimdi suyun hacmi neticede buradan arkadaşlar akan suyun hacmi ile buradan akan suyun hacmi her zaman ne olmalı arkadaşlar? Eşit olmalı. Bir saniyede. E burada arkadaşlar kesit alanı küçüldüğü için hacim eşittir kesit alanı çarpı yükseklik. Yani yükseklik derken şurada aldığı yol daha fazla, yani hızı daha büyük. O halde kesit alanı daraldıkça hız artar.
Hız arttıkça basınç azalır. İnceleyebilirsin. Evet, kesit alanı giderek burada da artıyor. Yani bir değişim olmalı. Ama burada arkadaşlar görüldüğü gibi kesit alanı sabit. O halde olmaz. Cevabımız bir ve iki, yani Denizli sevgili arkadaşlar. Gayet basit bir soru ve geldik altıncı sorumuz. Bir dalganın oluşturulma süresine periyot, bir saniyede dalga sayısına frekans denir. Evet, bunu da adam bilmiyorsa zaten Allah işini gücünü rast getirsin. Periyot ve frekans arasında şu ilişki var. E bunlara kadar vermiş arkadaşlar ya. Vallahi. Yani e adam liseyi bitirmiş, bunu da bilmiyor mu yani? Bunu da mı verelim? Bir adını soyadını da bir söyleyelim o zaman arkadaşlar. Bir de yerine gelip cevaplayalım. Evet. Buna göre dalganın periyodu nedir? Ya Allah'tan kork kardeşim. Şimdi bir saniyede oluşturulan dalga. Bakın dalga tepesi, dalga tepesi, dalga tepesi. Tepe, tepe, tepe. Kaç dalgamız var? İki dalgamız var arkadaşlar. E bir saniyede iki dalga. O zaman arkadaşlar frekansımız iki. E periyodumuz da bunun tam tersi bir bölü iki. Yani Celikan dedik ve son sorumuza geçtik sevgili dostlar. Kırmızı beyaz formalarını giyerek milli maç, kırmızı beyaz formalarını giyerek milli maç izlemek için bir kafeye giden iki arkadaş kafedeki ortam aydınlatmasından dolayı formalarının tamamını kırmızı renkte görüyor. Evet. E şimdi arkadaşlar kırmızı beyazsa e zaten beyaz her rengi yansıtır. Kırmızı da kırmızıyı yansıtır. Değil mi? O halde mutlaka gelen ışığın içerisinde kırmızı olmak zorunda. Her taraf kıpkırmızı. Güzel kardeşim. Yani. Şimdi karışım sarısı olsa e, beyaz bir kere sarıyı. Saf sarı olsa kırmızı sarıyı yansıtmaz. Siyah görünür. Zaten cevabı söyledim de kırmızı. Arkadaşlar beyaz ışık dediğin olsa sevgili kardeşim o zaman beyaz beyazı yansıtır. Kırmızıyı da kırmızı da beyaz içerisindeki kırmızıyı yansıtır. Ne olur? O zaman yine kırmızı beyaz görünür. Çünkü tek bir renk beyaz olamaz. Beyaz bir karışımdır. Sevgili arkadaşlar. İçinde de mutlaka kırmızı vardır. Magenta da aynı şekilde arkadaşlar olamaz. Çünkü magenta olsa ha bir de bu karışım magenta mı? Efendime söyleyeyim yoksa saf magenta mı? O da var. Yani o da ayrı bir sıkıntı. Dolayısıyla cevabımız direkt zaten kırmızı olmak zorunda. Niye arkadaşlar? Şuraya baktığımızda şurası kırmızı, beyaz olsun. Kırmızıyla gönderdiğimde kırmızı kırmızıyı yansıtır. Beyaz da kırmızıyı yansıtır. Her taraf kıpkırmızı olur sevgili arkadaşlar. Her taraf bembeyaz bembeyaz. Evet, kırmızı da kırmızı, kırmızı da kırmızı. Sevgili arkadaşlar bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.